Anahtarı kaybetme derdi artık tarih oluyor. Çünkü İstanbul Fuar Merkezi'nde görücüye çıkan yeni nesil kapılar cep telefonuyla bile kontrol ediliyor. Kilitler de parmak iziyle açılıyor. Hırsıza kilit dayanmaz sözü ise tarihe karışır mı? Bunu da zaman gösterecek gibi duruyor.
Gelişen teknoloji kapıları da değiştirdi. Dokunmatik kilitler ve uzaktan kumanda ile kontrol edilen kapılar İstanbul Fuar Merkezi'nde görücüye çıktı.
Her şeye rağmen hırsız buluyor çaresini, açıyor kapıyı.
İşte bu algıyı kırmak için de kapılarda teknolojiden yararlanıldı. Hırsıza kilit dayanmaz sözü teknolojiyle birlikte tarihe karışmak üzere. En fazla tercih edilen yeni nesil kilitler parmak okuyuculu sistem. Sistem aslında çok kolay çalışıyor. Önce parmağımızı yerleştiriyoruz, sistemin uyanmasını bekliyoruz. Ardından da parmağımızı çekiyoruz ve birkaç saniye içerisinde kapı açılıyor. Ve o birkaç saniyenin ardından da evinize rahatlıkla girebiliyorsunuz.
5 dakikada monte edebiliyoruz. Her türlü kapıya uygulayabiliyoruz.
Hepsine bir elimi sürüyorum. Çok hoşuma gitti kapılar.
Akıllı telefonlar sayesinde artık evimizin kapısını da kolaylıkla kontrol edebileceğiz. Önce uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. Ardından da butonu hızlıca aşağı çekiyoruz. Ve hemen ardından da kapının kilidi açılıyor.
Ürünümüzü her türlü şekilde açabiliyoruz. Parmak izi, cep telefonu uygulaması, kumanda veya şifre. Amacımız girişi çıkışı kolay yapmak, kolay sağlamak.
Sensörlü sistem sayesinde de tatilde ya da işteyken kapınızı çalan ya da kapı önünden geçenleri de rahatlıkla görmek mümkün olacak.
Herhangi birisi kapının önünden geçtiği zaman sistem açılarak kaydetmeye başlıyor. Akşam geliyorsunuz, bir haftalık tatildesiniz, geri dönüyorsunuz. Hepsini tek tek görüntüleyebiliyorsunuz. Kimler gelmiş kapınıza.